Samsun'un Ayvacık ilçesine bağlı Başalan Mahallesi'nde yirmi iki Ağustos iki bin on altı tarihinde işlenen ve tüm şüphelere rağmen çözülemeyen Fatma Demir cinayeti, dokuz yıldır aydınlatılmayı bekliyor. Olay, ilk olarak intihar vakası olarak değerlendirilmiş, ancak adli tıp raporu ve sonrasında hazırlanan bilimsel mütalaa, bu ihtimali tamamen ortadan kaldırdı. Rapora göre Fatma Demir, boğularak öldürüldükten sonra Yeşilırmak'a atılmıştı. Boynundaki kırıklar ve yumuşak doku kanamaları, bu fiilin canlıyken elle boğulma yoluyla gerçekleştirildiğini kanıtlamıştı. Ayrıca Demir'in kafasına aldığı künt cisim darbesinin de cinayetin bir parçası olduğu tespit edilmişti. Cinayet şüphesi, olaydan kısa bir süre önce Fatma Demir ile tartıştığı bilinen gelinleri Güladiye Demir, Necla Demir ve Necla'nın ağabeyi Hidayet Akyol üzerinde yoğunlaşmıştı. Bu üç kişi, iki bin on yedi yılında gözaltına alınmış, ancak mahkeme tarafından adli kontrol şartıyla serbest bırakılmıştı. Şüphelilerin verdikleri ifadelerdeki tutarsızlıklar ve olaya dair bilgilerdeki çelişkiler, soruşturmayı karmaşık bir hale getirmişti. Fatma Demir'in ırmak kenarına gitme niyetini gelinleri Necla Demir ve Güladiye Demir ile oğlu Arif Demir'e söylemesi ve cesedinin tam da o bölgeden çıkması, cinayetin önceden planlandığını düşündürdü. Fatma Demir'in oğlu Arif Demir de cinayetten hemen önce annesiyle ilgili eşine, "Anneme dikkat edin, bir şey yapabilir," dediği iddia edilmiş, olayın bir intihar vakası gibi gösterilmeye çalışıldığına dair kuşkuları artırmıştı. Arif'in yayınlarda boşanacağım dediği eşi Necla ile barışması, diğer oğul Ali Demir, aynı zamanda yeğen olan gelin Güladiye Demir, onun babası Ahmet Akyol, Necla'nın babası Ali Akyol, ailenin küçük kızı Hatice Akyol gibi isimlerin cinayete duyarsız kalıp birlik olması aile içi iştirak ihtimali yarattı. Aradan geçen dokuz yıla rağmen, Fatma Demir'i kimlerin ve hangi sebeple öldürdüğü sorusu hala yanıt bulamadı. Çarşamba Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen soruşturma ve Samsun İl Jandarma Komutanlığı vasat ekiplerinin çalışmaları devam etse de, dosyadaki sis perdesi henüz aralanamadı.